Yeni bir özete hoş geldiniz. Bugün e, Anthony Burgess'in kült eseri Otomatik Portakal'ın o rahatsız edici koridorlarında dolaşacağız biraz.
Evet, yani şiddet, özgür irade ve toplumun şey bireyi nasıl şekillendirmeye çalıştığına dair çok sarsıcı bir anlatı bu.
Kesinlikle. Ve anlatı boyunca sürekli yankılanan o basit ama çok derin bir soru var hani. E, ne olacak şimdi ha?
Ah evet, o meşhur soru.
Aynen. Bu ifade sadece karakterlerin değil aslında okuyucunun da sürekli karşılaştığı bir dönüm noktası gibi. Bir sonraki adımın belirsizliği, ahlaki yükü hep bu soruda gizli sanki.
Doğru söylüyorsun. Hikayenin her aşamasında farklı bir tınısı var o sorunun. O zaman e, başlayalım. Alex ve kankalarıyla tanışıyoruz ilk başta. Pete, Georgie, bir de Dim.
Koreova Süt Barı'nda o meşhur e, katkılı süt içtikleri yer, yani sentetik uyuşturucu katılmış süt. Evet ve orada gecenin şiddet planlarını yapıyorlar. O kendilerine özgü kostümleri falan, kasık koruyucular, ağır botlar, ayrı bir alt kültür resmen.
Ve ilk eylemleri bile hani oldukça nedensiz. Yaşlı bir akademisyene saldırıyorlar, sonra kütüphaneden aldığı kitapları yırtıyorlar, temel kristallografi falan gibi alakasız kitaplar.
Bu da yaptıkları şeylerin ne kadar anlık, ne kadar dürtüsel olduğunu gösteriyor, değil mi? Derin bir motivasyon yok gibi. Sadece yıkım.
Aynen öyle. Sanki varoluşlarını ancak bu şekilde e, hissettirebiliyorlar. Sonra şiddet daha da tırmanıyor tabii. Billy Boy çetesiyle kapışmaları var. Usturalar, zincirler.
Ve o yuva dedikleri eve yaptıkları sürpriz ziyaret. Korkunç bir sahne o. Bir yazara ve eşine saldırıyorlar.
Üstelik yazarın Otomatik Portakal isimli taslak halindeki kitabını da yok ediyorlar. İnanılmaz bir ironi var orada. Kendi hikayesini yazmaya çalışan birini susturuyorlar resmen.
Kesinlikle. Ve tam da burada Alex'in içindeki o tuhaf çelişkiyi görüyoruz. Yani bu kadar vahşetin yanında,
Evet, klasik müzik tutkusu, Beethoven, Bach. Bu adamlara resmen tapıyor. Ama bu tutkusu bile şiddet fantazileriyle iç içe geçmiş durumda.
yani estetik zevkle ahlakın hiç alakası olmayabilir mi demek istiyor Burgess. Çok rahatsız edici bir fikir.
Tam olarak öyle, insanın yüzüne çarpıyor resmen. P R Deltoid gibi yetkililer uyarıyor Alex'i ama nafile, cevabı da hazır. Ama yaptıklarımı sevdiğim için yapıyorum. Çok net. Fakat çete içinde de işler karışıyor. Liderlik mücadelesi başlıyor. Evet, o mücadele Alex'in sonunu hazırlıyor aslında. Kanak dedikleri yaşlı kadının evindeki soygun girişimi.
Orada işler ters gidiyor. Alex kadına saldırıyor ama bu sefer kendi arkadaşları, özellikle Dim, ona ihanet ediyor. Zincirle saldırıyor hatta. Ve polis sirenleri duyulurken o soru tekrar beliriyor zihninde. Ee, ne olacak şimdi ha? Cevap belli, yakalanıyor. Sonrası on dört yıl hapis cezası. Stajı seksen dört F. Hapishanede de bambaşka bir Alex görüyoruz. Hayatta kalmak için dini kullanıyor.
Hmm.
Özellikle İncil'in şiddet içeren kısımlarına ilgi duyuyor, değil mi? Papazın gözüne girmeye çalışıyor. Tam bir bukalemun.
Aynen öyle. Tam bir strateji yani. İşte bu sırada Ludovico tekniğini duyuyor. Mahkumları iyileştirip topluma kazandırdığı söylenen deneysel bir tedavi.
Evet, onun için bir çıkış kapısı gibi görünüyor bu. Bir hücre arkadaşının ölümünden sorumlu tutulunca da, ki olay biraz karışık aslında, İçişleri Bakanı onu bu program için uygun görüyor.
Ama Ludovico tekniği bir tedavi değil, resmen beyin yıkama, çok acımasız.
Evet, o sahneler. Gözleri zorla açık tutuluyor, şiddet filmleri izletiyorlar.
Ve e, ilaç veriyorlar tabii. Şiddete karşı fiziksel bir e, tiksinti geliştiriyor. Mide bulantısı, kusma isteği. Şiddet düşüncesi bile onu hasta ediyor artık.
Tam olarak. Ve işte Burgess'in asıl sorduğu soru burada devreye giriyor bence. Seçme şansı olmayan bir iyilik gerçekten iyilik midir? Evet, yani ahlaki iradeyi yok ediyorsun aslında. Onu bir otomatik portakala dönüştürüyorsun. Dışı canlı, içi mekanik.
Kesinlikle.
İşin en trajik yanı ne biliyor musun? Filmlerde arka planda Beethoven çalıyor ve Alex o çok sevdiği müziğe karşı da aynı tiksintiyi geliştirmek zorunda kalıyor.
Korkunç. En sevdiği şeyi de elinden alıyorlar yani. Tedavinin başarısı halka gösteriliyor sonra. Alex artık şiddete başvuramıyor, kendini bile savunamıyor ve serbest bırakıldığında yine o soru. Ee, ne olacak şimdi? Heh. Ama dışarısı onu kabul etmiyor, ailesi reddediyor, ee, odası başkasına kiralanmış, en değer verdiği plakları, müzik koleksiyonu satılmış, yok olmuş.
En büyük yıkım ise müzikten artık zevk alamadığını fark etmesi. Şiddet yeteneğiyle birlikte belki de onu insan kılan son şeylerden biri olan estetik zevki de gitmiş.
Bu belki de fiziksel acıdan bile daha derin bir ceza. Kimliğini elinden almak gibi bir şey.
Aynen. Bu tam bir umutsuzluk yaratıyor ve intiharı ciddi ciddi düşünmeye başlıyor. Varlığı anlamsızlaşıyor onun için.
Alex'in yolculuğu, yani özgür iradeyle seçilmiş kötülükten başlıyor, sonra dayatılmış mekanik bir iyiliğe varıyor ve oradan da tam bir varoluşsal boşluğa düşüyor. İradesini kaybedince sanki insanlığını da kaybetmiş gibi. Ve Burgess bizi şu can alıcı sorularla baş başa bırakıyor. Gerçek ahlak nedir? Seçme özgürlüğü yoksa iyilikten söz edilebilir mi? Toplumun bireyi düzeltme hakkı nereye kadar gitmeli? Hani kötülüğü seçme özgürlüğü ne kadar korkunç sonuçları olsa da zorla dayatılan o mekaniği iyilikten daha mı değerli acaba? Bu sorular üzerine düşünmek size kalmış artık. Bu sorular gerçekten de önemli. Bunlar üzerine düşünerek bugünkü incelememizi noktalıyoruz.